Let's go. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Reklam mı? Fuck bro. Tamam, reklam bitince yazın falan. <laughs> Geldim. Hadi gidiyoruz. Let's go. İlk onlu. Gel lan ilk onlu da. Yapıştır. Bir sarı göreyim. Bir sarı. Hemen ilk onlu da. Tak. Aha geldi mi? Ha! Dur. Geliyor mu? Dur aman be. Üf. Esarlar ya. Hadi farklı bir resim göreyim. Aha. Fuck. King yapma be. C3 oldu ama yani. Neyse C3 King diyelim de dur, daha devamı var ya. Erken erken gördük hacı, erken gördük yani. Sıkıntı yok. Kar kar kardır, sıkıntı yok. En azından King, aynen en azından King diyoruz. Kullandığım karakter. Hadi bir daha gönder. Geldim bir daha. Holy shit. <laughs> Okey. Easy. Easy. Dur hacı. <laughs> Hadi. Abi esarlar çok gaz getiriyor ya. Dur. Araya girme, çekil. Çekil freak göreyim. Hadi. Bir tane daha freak. İkili freak ver o zaman. Ne veriyorsun? Yes bro. Haha. Devam. İşte bu. Nice. Erkenden freak. C3 let's go. Onlu onlu geliyor bak. Go go go. Bir tane daha, bir tane daha dur. Daha bitmez. Hop dön. Bir daha dönüyor, bir daha. Bekle. <laughs> Olaya gel abi. <laughs> Her onlu da bir tane. Her onlu da bir tane. Let's go. Let's go. Her onlu da bir tane. Tsubasa. Okey. İkinci şeyim geldi. Buzum geldi. Eyvallah. Hiç buzum yoktu. Tak tak iki tane. Daha dur ya. Dur ya. <laughs> Dur hacı. Dönüyor daha. Dönsün. Dön bir daha. Dön bir daha. Dönsene oğlum. Hop. Sağlı sollu alıyor muyuz sürekli? Bak şimdi. Pıt bir tane daha. Dojluyoruz. Şanssızlıkları dojluyoruz. Bir tane daha geliyor mu? Bir tane daha geliyor mu? Dön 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 dön. Bir daha dönüyor mu? Ah be. Acı. Ah be acı dur. Ne ah be, hemen ah be demiyoruz değil mi? Devam ediyoruz. Bunu skipliyoruz tabi.
Dön bir daha. Pırt. Dön sarıya dön. Turuncuya dön. Farklı renkler görelim. Hep mor gördük uzun yıllarca. Dönüyor mu? Döndü. Bir tane daha geliyor. <laughs> Yeter diyenler var. Kardeşim ne demek yeter ya? Gelsin işte daha ne? Aa. Geliyor ne güzel. İnanılmaz. Hadi Freak. Bir tane daha Freak. Freak, freak, freak. Dön. Dön lan. Yes! C1. C1 Freak. Hadi bakalım. Yeah boy. Abi aman. Aman diyeyim. Az daha dedim geliyor yani. Go go go. Go go go. C3 C3 C3. C3 C3. Dön. Döndü mü? Yok bu sefer çok yavaş oldu. Skip. Skip. Dön. Hızlı dön. Çabuk dön. C2 gideceğiz daha dur. Daha C2'ye gideceğiz dur. Döndü mü? Döndü mü? Ah be. Çok yavaş geldi. Unlucky boy. Bir daha vur. Vur. Hadi C2 yapmamız lazım. 120'de C3 olacak çünkü. Go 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 go. Döndü mü? Daha 80'i göreceğiz değil mi ya? Bütün clutch'ları <laughs> sen mi taşıyorsun inşallah. Hadi. Insufficient token mi? Token mi? God damn it bro ya. Görüyor musun? 80'de görmüşüz oğlum bunu. Devam. Yayındayız abi. Şimdi hemen Special Order'a gidiyoruz. Önce bir 8 tane atıyoruz galiba. Neredeydi? 6 tane. Değil mi? Aynen.
6 tane aynen.
Okey. Önce bir Nemesis atmıyoruz tabi. Nemesis atarsak kabus.
Neyse diye.
<laughs> FG 6 tane atıyoruz abi.
<chuckles> Aynen öyle.
Ondan sonra 10'lu 10'lu. Let's go.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. 1. İlkinde daha bak headshot. Güm. Snipe'lıyor muyuz ban diye? Piu.
İnşallah sınaplayan sensin.
Hop. Ah be. <laughs> 2. 40'ta gelsin ya. 40 çok güzel bir sayı bak. Tam böyle yarısında. Mis gibi.
Öyle ya. Acıkınca getir götür ne yapar?
Onda gelmesi lazım. Değil mi? Çok tatlı olurdu yani.
Aynen.
Hadi. 37. 40 yapacağız ondan sonra onlu onlu.
Aynen.
Totem yapıyoruz ya böyle tam tamı tamına yani.
80'e bir de 80'e atarken böyle iki tane gelmesi gibi bir durum olursa yani hani.
Üf. Tam totem ya. Kokusu geldi bak şu an ikili üçlü. Let's go. Bir solda. <laughs> Kalmadı acı kalmadı. Bir dakika kaç oldu şans? Şeyi unuttum. Şeyi unuttum.
Ben de unuttum. <chuckles>
Return diyelim. 38 tane daha var tamam.
<laughs> Taze kalmadı. Go. 39. Bak bunu geçiyoruz. Bunda zaten gelmeyecek belli. 40'ta pıt bir tane geliyor mu? Bak pıt.
Geliyor ya.
Şöyle bir yağmur damlası gibi freak düşsün önümüze.
Geliyor geliyor bence.
Let's go. Hop çok inceden. Hop hop dön. Ah. Orada kaldı be. Neyse flame coin diyelim ya. <laughs> Bundan sonra onlu. Tazeleyelim şöyle return diyelim.
Aynen öyle.
Onu basıyoruz hacı. Let's go. Güm.
Let's go.
Haydi. Haydi. Erkenden bir sarı. SSR. Dönmedi.
Hayır ya.
Ah, Pepper. İkili gelsin bari SSR'lar. Go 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 go. Fırik fırik. Dön hızlıdan. Hı. Biraz içinde kırmızı vardı sanki. Bir sonrasındakini geleceğim dermiş gibi oldu.
Sanmıyorum ya. Ben şimdi 20 tane de görmedim ya.
Hadi. Go. 70'te erkenden geliyor. Freak geliyor diyoruz. SSR geliyor, o da freak oluyor değil mi? Hop. Dön.
Hayır.
Yapma be. Oh my god, çok heyecanlı. Please.
80'i gördük. Hadi freak.
Hadi freak. Bu sefer freak.
İki tane değil de yani freak göreyim ben sadece.
Yarım yarım olmasın, tam olsun, freak olsun. <laughs> Hadi. Bak nasıl dönüyor hızlıca. Hop. Hop. O turuncudan anladık freak geliyor bak. O renginden orada bir freak belliydi. 82. 83.
73.
Evet doğru yani. <laughs>
Evet.
Hadi. Hop lan.
Ay korktum.
İnanılmaz ya. Erkenden gözük. Gözük. Bir tane erkenden gözük. Hadi. Gözük lan. Hacı ya.
Ben ağlıyorum. Yok olmadı.
Abi lütfen. Yes bro.
Kralımsın.
<laughs> İşte bu be. Oh. İyi yırttık.
Tamam şimdi Matrix'e giriyoruz abi.